Նստեցէք։ Հանուն Հոր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամեն։ Kendi içinde bölünen her ülke yıkılmaya mahkumdur. Bu Hristos'un sözünü bugün ele alacağımız konuyla ilgili. Olay, Hristos'a bir kör ve dilsiz bir hasta getirdiler. Bu doğuştan değildi onun körlüğü ve dilsizliği. Sonradan oluştu. Ve inanış odur ki, insanların içine cin girdiğinde durup dururken kör olabilir, dilsiz olabilir, felç olabilir. Dolayısıyla Hristos bunun üstüne dua edip cinleri kovdu ve adamın gözleri açıldı. Konuşmaya başladı. Bunu gören Ferisililer, Ferisililer Yahudilerin bir ırkıdır. Yobaz sınıfı, aşırı dinci. Dediler ki, bu adam cinleri ancak cinlerin önderi şeytanın gücüyle kovuyor. Cinleri şeytan kovuyor. Olacak şey mi? Cinler şeytanın emrinde çalışan bir nevi askerleridir. Şeytan kim? Satayel. Satan diyoruz, satanist diyoruz. Kimdi bunlar? Cennetten kovulan bir grup melekler. Ki bu grubun başı da Satanayel'di. Dokuz sınıf melekler var Tanrı'nın yanında. Bunlardan bir tanesi Satayel ve grubuydu, melekleri. Neden kovuldular? Çünkü Satanayel yakışıklı, güzel birisiymiş. Ve o da Tanrı'yı kıskanıp, ben de Tanrı olayım, Tanrı'nın yerine geçeyim, ben emirleri vereyim diye düşündü. Tanrı'ya karşı çıktı. Diğer melekler grubu birleşti ve bunları, Satanayı ve diğer melekleri cennetten dışladılar. Onların bir kısmı ilk günde Tanrı cehenneme attı. Bir kısmını da yeryüzüne gönderdi ki insanları sınasınlar.
Şimdi cinler şeytanın emrinde çalışırken şeytan nasıl cinlere diyebilir ki adamlara kötülük yapmayın, kör etmeyin, dilsiz etmeyin, felç etmeyin. Olacak şey midir? Ama Ferisiler dediler ki şeytanın yardımıyla sen kovuyorsun. Şeytan olmasa sen kovamazsın. Bunun üzerine onların ne düşündüğünü bilen Hristos, kendi içinde bölünen ülke yıkılır. Evet, bir ülkede iç ihtilal varsa, çatışmalar varsa, huzur yoksa o ülke yıkılır. Dinler çatışması varsa bir ülkede, ekonomi kavgaları varsa bir ülkede, huzur yoksa o ülke ayakta kalamaz. Aynı şekilde diyor, kendi içinde bölünen kent ya da ev ayakta kalamaz. Bir evde karı koca kavga ediyorlarsa, huzur yoksa konu nereye gider? Mahkemeye ve boşanmaya. Dolayısıyla ev de yıkılır, yuva da yıkılır. Kendi içinde huzuru olmayan herhangi bir yer ayakta duramaz diyor Hristos. Ne demek? Diyor ki demek ki şeytanın krallığı da bitti, gücü de bitti. Kendi askerlerine savaşmayın, iyilik yapın, kötülük yapmayın diyor. O zaman şeytanın krallığı çökmüştür diyor Hristos. Eğer şeytan şeytanı kovuyorsa kendi içinde bölünmüş demektir. Evet. Şeytan cinleri kovuyorsa, çünkü Hristos'un cinleri kovduğunu kabul etmediler. Şeytanın gücüyle kovuyorsun dediler. Hristos da dedi ki eğer şeytan kendi adamlarını kovuyorsa zaten o yıkılmıştır. Şeytanın gücü kalmamıştır. Bu durumda onun egemenliği nasıl ayakta kalabilir ki? Yani şeytanın egemenliği. Evet, yeryüzünde, dünyada güçlü olan şeytandır. Her istediğini yaptırıyor bizlere. Egemenliği var. Şeytan Hristos'u 40 gün oruç tuttuktan sonra dağa çıkardı. Ne demişti? En üçüncüsünde dünyanın bütün bu krallıkları, zenginlikleri benimdir dedi. Diz çök önümde, bu bütün zenginlikleri sana vereyim. Ve Hristos ne dedi? Tanrı'dan başka kimsenin önünde diz çökmeyeceksin diye yazılmıştır dedi. Evet, yeryüzünde gerçekten şeytandır egemen olan. Ona sebep de Tanrı ona izin vermiştir. Bizleri sınamak için.
Eğer ben cinleri şeytanın gücüyle kovuyorsam, sizin adamlarınız kimin gücüyle kovuyor? İsrail'de o zamanlar bazı gruplar vardı ve diyorlardı ki biz de cinleri kovuyoruz. Gerçek öyle değildi. Şimdi Hristos onların silahıyla onları vuruyor. Eğer ben şeytanın gücüyle cinleri kovuyorsam, peki sizin çocuklarınız, sizin adamlarınız gibi cinleri kovuyoruz diyorlar. Onlar kimin gücüyle kovuyorlar? Onlar da demek şeytanın gücüyle kovuyorlar. Bu sefer geri çekildiler. Kendi adamlarına hakaret edemezlerdi. Ama ben cinleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorum. Evet. Tanrı'nın ruhuyla, Tanrı'nın, babamın gücüyle ben kovuyorum cinleri. Peki Hristos kendisi Tanrı değil mi zaten? Ama baba oğul sistemini kurdu Hristos. Her zaman baba örneği önde tuttu. Ön planda. Kutsal ruhu ön planda tuttu. Babam istemese ben hiçbir şey yapamam. Kutsal ruhun gücü olmasa ben bir şey yapamam diyor Hristos. Ama başka yerde diyor ki babam ve ben aynı kişiyiz, bir kişiyiz. Tanrıyım diyor. Filipos Hristos'a sordu. Her zaman baba baba diyorsun. Ne zaman göreceğiz onu? Hristos da dedi ki beni görüyorsun ya, işte baba odur. Ben Evet. Bir kimse güçlü adamın evine girip malını nasıl çalabilir? Ancak onu bağladıktan sonra evini soyabilir. Evet. Bir eve hırsızlığa giriyorsunuz. Evin sahibi güçlüdür. Onun evini nasıl soyabilirsin diyor. Ya öldüreceksin, ya yaralayacaksın ki hareket etmesin, ya da bağlayabiliyorsan bağlayacaksın, ondan sonra evini soyabilirsin. Güçlü olan burada Tanrı'dır. Sen Tanrı'yla baş edemedikten sonra benimle nasıl başa çıkacaksın? Sen beni bağlayabiliyor musun? Şeytan için diyor. Şeytan beni bağlayamaz. Ben onu bağlarım. Dolayısıyla evimi soyamaz. Yani benim halkıma zarar veremez.
Bunun için size diyorum ki insanların işlediği her günah, ettiği her küfür bağışlanacak ama ruha edilen küfür bağışlanmayacaktır. Evet, birbirinize küfür ediyorsunuz. Tövbe ederseniz bağışlanacak. Hristos'a da küfür ettiklerinde Hristos bağışlıyordu. Bu kadar işkence çekti Hristos, yine de haçın üzerinde ne dedi? Baba, bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar, affet onları dedi. Ama bir tek şey için affedilmezsiniz. Kutsal ruha küfür ederseniz. Nasıl küfür? Burada dedi ki kutsal ruhun gücüyle ben yapıyorum. Ve siz diyorsunuz ki şeytanın gücüyle yaptım. Bu kutsal ruha küfürdür, hakarettir ve kesinlikle affedilmeyeceksiniz. İnsanoğluna karşı bir söz söyleyen bağışlanacak ama kutsal ruha karşı bir söz söyleyen ne bu çağda ne de gelecek çağda bağışlanmayacaktır. İnsanoğlu kim? Yine Hristos kendisidir. Bir yerde kendisi için insanoğlu der. Çünkü acıktığı zaman, ağladığı zaman, sinirlendiği zaman, güldüğü zaman insanoğludur. Bizler gibi. Bir yerde Tanrı oğlu diyor. Mucizeler yaptığı zaman da Tanrı'dır. Dolayısıyla Hristos mükemmel insan, mükemmel Tanrı'dır diyoruz. Երկու բնութիւն, մէկ բնութեան մէջ։ İki tabiat, bir tabiat içinde. Mükemmel insan, mükemmel Tanrı. Bana küfür ederseniz diyor, bağışlanacaksınız. Ama ruha küfür ederseniz, kutsal ruha, kesinlikle bağışlanmayacaksınız. Ya ağacı iyi, meyvesini de iyi sayın ya da ağacı kötü, meyvesini de kötü sayın. Çünkü her ağaç meyvesinden tanınır. Evet. En güzel konu burada. Hepiniz bu dünyaya ekilmiş, dikilmiş birer ağaçsınız. Meyve vermek için dikilmişsiniz. Normal bir ağacın meyvesini koparırsınız, bir dişlersiniz, bakarsınız acıdır, tükürürsünüz, atarsınız. Bir daha o ağaçtan bir şey yemezsiniz. Başka bir ağacın meyvesini koparır yersin, tatlı gelir, ikincisini koparırsın, üçüncüsünü koparırsın. Tatlıdır, iyidir. Bizler de öyleyiz. Her birimiz bir ağacız. Bizim meyvemizi sözlerimizden tanıyamazsınız. Tanıyamayız birbirimizi. İşlerimizden tanınırız. Գործքովը կնայեցեն զքեզ տէրը։
Seni işlerin temsil edecek. İşlerinle tanınacaksın. Sözde çok güzel şeyler söyleyebilirsiniz. Sevgiden bahsedersiniz, sevginizi söylersiniz, bol bol vaatler verirsiniz. Bunlar boş şeyler. İşlerinizi görelim diyor Hristos. Eğer ben diyor Hristos şeytanı kovdum, cinleri kovuyorsam adamın gözünü açtım, dilini açtım, felçlileri yürüttüm. Bunu ben yaptım. Şeytan değil. Bu benim meyvemdir. İyi meyve veriyorum size. Ama sizin yaptıklarınız kötü meyvedir. Siz topluma bir şey vermiyorsunuz. Ne verdiniz? Biz de her kiliseye gelen imanlı değil. Her güzel nutuk atanlar iyi kişiler değil. Birbirlerine maddi vaatler verirler. Zamanı geldi, hadi ver. Yok. Ben bir fakiri doyuracağım. Bilmem şuraya yardım edeceğim. Tamam hadi ver, görelim. Yok, sözde kalır. Dolayısıyla Hristos diyor ki her ağaç, yani hepiniz kendi meyvenizden tanınırsınız. Boş laflarla değil. Güzel düşünebilirsin, güzel konuşabilirsin çünkü dilin kemiği yok. Her türlü kelimeler kullanabilirsin karşıdakini kazanmak için. Ama yeterli değil. İş, işlem önemli. Sizi engerekler soyu, engerekler, yılanlar soyu. Kötü olan sizler nasıl iyi sözler söyleyebilirsiniz? Hristos onları çok iyi tanıyor, Ferisilileri. Sahtekar, sözde dindar ama gösterişte öyleydiler. Sizi yılanlar dedi. Siz nasıl iyi sözler söyleyebilirsiniz ki? İçinizi biliyorum. Çünkü ağız yürekten taşanı söyler. Evet, senin gerçeğin ağız yürekten geleni söyler. İyi insan içindeki iyilik hazinesinden iyilik, kötü insan içindeki kötülük hazinesinden kötülük çıkarır. İyi insan birdenbire kötü olamaz. Kötü olan da birdenbire melek olamaz, iyi olamaz. Yapısı odur. Onun amacı tek düşüncesi kötülük yapmaktır, zarar vermektir. İyi olan da kimseye zarar vermez, hakaret etmez, küfürler etmez, hırsızlık yapmaz, kimsenin malına tecavüz etmez.
Ağzınızdan çıkacak her sözden yargılanacaksınız diyor. İftiralar atıyorsunuz. Yalan konuşuyorsunuz. Dedikodu yapıyorsunuz. Bunların hesabı sorulacak. Ya sohbet ediyoruz. Yok sohbet. Sen birisini çekiştiriyorsa, birisi hakkında kötü konuşuyorsa onun hesabını vereceksin. Kimse de kalmaz. Özellikle iftira atmak. Birisine iftira atmak. İspatın yoksa, belgeleyemiyorsan onun hesabını vereceksin. Yeryüzünde mahkemeye verirsin, haklı çıkarsan davanı kazanırsın. Ama Tanrı önünde de bunun hesabı sorulacak. Mahkeme ceza da verse bunun hesabını Tanrı diyor soracak. Ağzınızdan çıkan her iyi ve kötü laf sözler için hesap vereceksin. İyilikler için mükafat, kötü konuşmalarınız, sözleriniz için ceza var. Biz alışığız. Etrafımızda dedikodu yapanlar, birbirine iftiralar atanlar, yalan şahitlik yapanlar. Biz bunları çok gördük. Bunların bazen Tanrı burada kendisi hesap soruyor. Nasıl derler, fişi çekiyor. Bazıları için de gelecekte diyor. Acele yok. Hesabını sorarız. İyi ağaç olmaya çalışın. İyi meyve verin. Sevdirin kendinizi. Dost kazanın. Çevre edinin. İyilik yapın. Tanrı'nın istediği budur. İyi ağaç olun. İyi meyve verin. Herkes bu ağacın meyvesini yesin. Herkes sizi arasın. Aksi takdirde kötü meyve veriyorsanız, acı meyve veriyorsanız kimse sizi aramaz. İyi ki gitti derler. İyi ki öldü, iyi ki ayrıldı. Evet, hayat budur. Siz kötülüklerinizle de tanınırsınız, hatırlanırsınız, iyiliklerinizle de. Hangisini siz tercih ediyorsanız. Ama aklınızdan çıkarmayın, Hristos'un sözlerine göre hesabını er veya geç vereceksiniz ağızdan çıkan her söz için. Her yaptığınız işler için. Başınızdan bir saç teli bile kaybolmayacak diyor Hristos. Yani nedir ki değeri bir saç teli? O kadar bir ufacık bir iyilik yapmışsanız karşılığını alacaksınız. Ufacık bir kötülük yapmışsanız onun da hesabını vereceksiniz. Evet, bugünkü Hristos'un emri buydu.
İyilik yapın. İyi ağaç olun. Tanrı için iyi meyve verin. Ki herkes sizi arasın. Nerede? Göremiyoruz. Özledik onu desinler. Bir de tersi tabii ki. İyi ki etrafımızda değil. İyi ki kaybolup gitti. Evet sevgili imanlı kardeşlerim. Hristos'un her bir sözü koskocaman bir derstir. Bize bir nasihattır. Bugün de dedi ki, ağzınızdan çıkan her söz için yargılanacaksınız. İyi ağaç olun, iyi meyve verin. Tanrı verdiğiniz iyi meyveler için size fazlasıyla versin. Yaptığınız 1 liralık yardım için 1000 versin. Zaten başka bir yerde de anlatıyor Hristos. Bire karşı nasıl 100 verir, 1000 verir. Ama layık olmadığın zaman elindekini de almasını biliyor Tanrı. Örnekler çok Avetaranda. Tabi kalplerimize göre versin. Nerede hasta varsa şifa versin. Ve bir kez daha diyoruz. Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Amin.